Niye ya?
Frappe. <laughs> Sen ne aldığını biliyor muydun? Direkt en pahalı şeyi mi aldın?
Abi.
<laughs> Gençler, Londra'da sabahın 6'sında herkese hostelimin ortak alanında, tabii sadece ben uyandım şu anda. Selamünaleyküm, konnichiwa, hayırlı sabahlar. Ola ki bir önceki videoyu izlemediyseniz ben bagajımı kaybetmiştim. Türkiye'den Londra'ya gelirken bagajım yüklenmemişti. Uçağa fazla aşırı yükten dolayı mı ne? Yeni haber aldım. Londra Havalimanı'na ulaşmış bagajım ve umarım bugün yarın yani bu adrese hostele teslim ederler ki ben de Türkiye'ye dönmeden yolculuğuma devam edebilirim. Şimdi hemen ufak bir bilgi. Öncelikle burası bizim güzelim mutfağımız. Hostel turunu tekrardan göstereceğim ama benim burada esas şimdilik göstermek istediğim musluk suları. Hani evet, pound'un olduğu bir ülkeye geldim. Evet, pound pahalı, 18,5, oh my god, oh my god, her kahveye 60-70 lira veriyorsun falan filan ama en azından suya para vermeden bir tık da olsa buradaki masraflarınızı ucuza getirebilirsiniz. Çünkü Londra dünyanın en temiz musluk sularından birine sahip imiş. Şurada sabah ufak edit yapıyordum. 5'te kalkmıştım. Şurada ise musluk suyum var. Ve şöyle yanıma C vitamini almıştım. Bunu da musluk suyumun içine koyuyorum ve güzelim C vitamin sarı musluk suyunu dönüşüyor. Zaten şurada sayılı gün duracağım. Yani o yüzden buradaki sayılı günümü de hasta olarak geçirmek istemiyorum. Bu arada Londra'da hava mükemmel. Hatta hemen şu C vitaminimi bir içeyim. Değişik, ilginç, fena değil. Şurup gibi hoşuma gidiyor var ya. <laughs> Şimdi İngiltere'nin güzel bu güneş havasını göstermeden önce bu arkamdaki hostelimi sizlere gösterip tanıtmak istiyorum. İngiltere'nin şu anki TL kuruyla 300-350 liraya falan geliyor gecesi. İçeriği göstereceğim. Let's go. Şimdi otelin girişi öncelikle şifreli. O yüzden gayet korunaklı. Zaten odana falan da böyle kartla giriyorsun, göstereceğim. Burası ilk alan, ortak alan. Eğer mesela şöyle güvenlikli bir şey istiyorsanız bedavaya sadece depozito ödüyorsunuz 5 pound. Buradaki locker'ları kullanabiliyorsunuz. Birinci kattan şöyle devam ederseniz ilk lounge'umuz, ilk ortak alan var. Burada birazcık insanlar çalıştığı için sessiz olacağım ama görebilirsiniz. Millet çalışıyor ediyor. Yani alt katta da var. Hemen orayı da göstereceğim ama burası birazcık daha böyle ambiyans, herhalde ders çalışmak veya işini yapmak isteyenler için yapılmış bir ortam. Eksi birinci kata inecek olursak da burada mutfak var. Eğer kahvaltınızı yapmak istiyorsanız mutfakta böyle kahvaltınızı hazırlayabiliyorsunuz. Sabah da gösterdim ama burada su falan da içmek istiyorsanız gelip içebilirsiniz. Bardak, çanak yıkadığınız takdirde, sorumluluk aldığınız takdirde kullanmak serbest. Kahve, çay vesaire içmek istiyorsanız sıcak su da mevcut. Zaten mikrodalgasından, fırınından, tavasından her türlü tabak çanak bulabileceğiniz için malzemeyi aldığınız sürece burada İstediğiniz gibi kendi yemeğinizi yapabilirsiniz. Şurada da insanlar zaten oturmuş, görebilirsiniz. Millet oturuyor, sohbet ediyor. Yani duvardaki dekorlardan da anlayabileceğiniz üzere, bu arada şu arkandaki ikili Japon abi. Daha böyle sevimli bir ortam var. Bu arada o iki tane abla var ya benim aynı odada, yani o Japonca bir gıybet bir dedikodu anla. Bizim Türk teyzeler o kadar dedikodu yapmıyor. Gece boyu var ya vıdı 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 vıdı, bir de anlamıyorum sanıyorlar herhalde. En son bir gece <laughs> benim hakkında bir şeyler de aa yeni çocuk gelmiş falan filan dediler. Ben de direkt konnichiwa monnichiwa bir şeyler Japonca söyleyince aa sen Japon muydun, olamaz olamaz falan filan böyle tepkiler almış idim. Gelelim şimdi üst katlara. Üst katlar normal odalar. Bu arada bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şato gibi, saray gibi, yani yukarısı aşağısı gayet lüks bir bina. Yine duvarda falan İngiltere'ye geldiğini belirten red bus'lar. Ve mesela benim odam 11, böyle kart veriyorlar sana. Hani hostel içinde de kartla girebiliyorsunuz bazı kısımlara. Hemen dezenfektimizi yapalım diyecektim, bozulmuş. Tuvalet ve banyoya gelecek olursak gayet temiz, gayet hoş bir yer. Şöyle kapıyı kapattığınız anda zaten kendi özel alanınız olmuş oluyor. Hani kalanlar bilir ama genelde yani hostellerde bir tane böyle banyo alanı olur, 3-4 tane banyo olur. Yan yana böyle banyo yaparsınız. Benim bildiğim öyle. Burası tamamen tek kişilik özel tuvalet, banyo hepsi var. O açıdan yani helal olsun. Güzel yani, ilgimi çekti. Ve son olarak da gelelim odamıza. Odaya gelecek olursak da benim yattığım yer şurası. 1, 2, 3 katlı yataklardan oluşuyor. 1, 2, bir de 3 tane. Bak Japon ablalar şu yukarıda yaşıyor. Yukarıdan yukarıdan bana bakarak gıybet dedikodu yapıyorlar. Eşyalarını şarj etmek için şurada priz falan var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Bu arada priz demişken buradaki prizler üçlü prizler. Bu Arap ülkelerinde veya Tanzanya'da falan da öyleydi. Bu üçlü olanlar Hindistan'daki gibi o tarz şeyler. Adaptörünüzü getirin. Ben adaptörümü getirmiştim ama maalesef ki bagajım kaldığı için o da kaldı. Yani USB ile bir şekilde bilgisayar üzerinden telefonumu şarj ediyorum falan filan. Saçma bir şey ama çok şükür bir şekilde işimizi görüyoruz. Bu arada ufak bir bilgi, şu siyah cab dedikleri şeyin sürücüsü olabilmek için bu şoförlerin özel bir sınavdan geçmesi gerekiyormuş. Hatta sınavın adı The Knowledge, yani The Bilgi, yani bilgi demek ve bilginin anlamı da şu ki bu sınavdan geçtiğin zaman aslında başkentin yani Londra'nın her sokaklarını karış karış bilmeleri gerekiyormuş. Bunun için de bir testmiş ki bunu geçebilmek için insanlar yıllar boyu çalışıyormuş ve şöyle gerekirse hani her sokağa yürüyerek, bisikletle sürerek, illa arabayla da değil, nerede ne var hepsini öğrenebilmek için sınavda kazasız belasız atlatınca bu cab yani lüks taksi olarak geçiyor. Burada İngiliz halkının bile, yerel halkının bile binmediği o taksi cablere sürme nailine şeref oluyorlar imiş. Sürme şerefine nail oluyorlarmış. Sürme nailine şeref oluyormuş. Sürme hangisi? Ah, you know I've been speaking English for the past few days and I think I'm starting to forget my Turkish. Ah, yeah, mamma mia.
Ve gel gelelim buranın en meşhur parklarından biri olan Hyde Park'a. Yani tam nasıl şey yapılıyor bilmiyorum ama HYDE diye yazılıyor. İngiltere'ye gelirseniz hani normalde ben böyle parklarda yürüyeyim edeyim modunda bir insan değilim. Yani zevkini yaparım, çekmem ama burası öyle değil. Yani İngiltere'nin parkları gerçekten meşhur ve şöyle ki bu Hyde Park Londra'daki en meşhur parklardan bir tanesi ve büyüklük olarak Atatürk Havalimanı'nın yarısı kadar büyüklüğünde bir park. Yani ve şu an şu ucundan diğer ucuna böyle kısa yolunu yürüyeceğim, yarım saat sürecek. Ve yürürken de Londra'nın havası hakkında bahsetmek istiyorum. Zaten belli oluyordur ama böyle güneş şu an tam gaz vuruyor bana. Hani Londra'da güneş asla görünmüyor olayı bir tık doğru değil gibi yani. Ben ikinci günden güneşi gördüm ama güneş varsa hele kış zamanlarında bir tık böyle soğuk. Ha tam tersine dün gece geldiğimde böyle bir tık böyle çiseliyordu. O zaman hava o kadar serin ve yumuşacık oluyor ki yağmur sayesinde mükemmel ötesi bir hava oluyor. Yani o yüzden Londra'nın yağmurundan şikayetçiler ama ben böyle yağmurluyken açıkçası daha da mutluydum yani. Hafif böyle serinlik var yüzünde. Güzeldi yani. Yok depresif bir şehirmiş de yok şöyleymiş de böyleymiş de yaşayanları bilemem ama gezmek için gayet 10 numara 4 dörtlük bir şehir. Bakın insanlar burada güzel pozlar vererek şey yapıyor. Tabii poz demişken de Instagram @japonhamza son iki ayla. Diyerekten şöyle arkamdaki heykellerim, yapıtlar da keşfede fede gidelim İngiliz usulü kahvaltımıza. Ay baksanıza böyle genç yaşta çocuklar burada binicilik falan da yapıyor atların üstünde. Şu küçücük kızın bu kadar özgüvenli şu atı binmesi var ya, daha wii wii falan diyor, daha hızlı daha hızlı diye. Ben bir hayatımda deveye bindim, onda da deve anırdı ağırlığıma dayanamıyor oh, oh, bir şeyler diyordu, onda da acıdım indim yani. Abi ülkenin kargaları <laughs> böyle bir garip ya. Ve sonunda dırıt dırın kahvaltımızı yiyeceğimiz Jaffa Corner'a geldik. Burayı Tarık tavsiye etti. İçeride ne bekliyor hiçbir fikrim yok. Ama ya Allah bismillah diyerekten girelim. Diyerekten geldik güzelim İngiliz kahvaltısı yapabileceğiniz yere. Mekanı tekrar söylüyorum, Jaff Corner diye bir yer, gelirseniz tavsiye ederim. Yanına çay değil, sabah olduğu için kahve aldım. Akşama doğru bir afternoon tea'de içerim diye düşünüyorum. Yani günde iki kere çay içmeyeyim dedim. İkincisi ise İngiliz kahvaltısı. Direkt English breakfast diye sipariş ediyorsunuz. Ve şöyle dökmek istemiyorum ama İngiliz usulü kahvaltımız elimizde. İçindekileri sayacak olursak kuru fasulye var ama böyle kuru fasulyenin suyu ketçap gibi. Böyle ketçap çorbasının içinde kuru fasulye. Onun yanındaysa şöyle kızartılmış ekmek üstü yumurtamız var. Sağ ve solundaysa sosis ve böyle etimsi bir şey. Onun solundaysa anam babam böyle yarım bir tane domates var ve iki de tereyağlı tostumuz var. Valla İngiliz usulü kahvaltı dedik, adam gelmiş burada kuru fasulye yiyoruz, anlamadım ama <laughs> yine de tadına bakacağım. Benim bildiğim kadarıyla şöyle çatal ve bıçağı alıyorsunuz abi. Şu şekilde et üstü Aman elimde tutacağım ya. Şöyle ekmek üstü, yumurta üstü etimiz var abi. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Valla saygısızlık yapmak istemiyorum. Kuru fasulye ketçapla yenir mi abi ya? Benim tek en nefret ettiğim şu çatalla bıçağı nasıl yapıyorlar ben <laughs> hala anlamıyorum. Ha gelelim İngiltere'de fiyatı. Yani bir tane İngiliz usulü kahvaltı yapacaksınız. Yanına da bir adet kahve alacaksanız kuru fasulye, <laughs> yumurta, et, sosis. Toplam fiyat 12.85 pound'a falan geliyor. Yani 13 pound civarı. Hiç 18'de çarpıp yani moralimi bozmayacağım. 13 güzel küçük bir rakam diyerekten <laughs> keyfime bakacağım kahvaltının. Her şey için çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Senin adın neydi?
Hamza.
Hamza. Hamza kim? Japon Hamza.
Meşhur Sizin Türkçe neden bu kadar iyi?
Yazar mısın lütfen? Çünkü ben Arnavutluyum ve okuldan öğrendim.
Aha.
Yani Türkçe öğrenmek lazım yani.
İstiyordu.
Yok, istemiyorum.
Ha, lazım.
Yani istiyorum ama lazımdır.
Ha, ikinci dil gibi.
<laughs> Nasıl?
İkinci bir dil yani zorunlu.
Evet.
Ha. Ama unutmamışsınız.
Ama Türkiye çok seviyorum ya.
Türkiye'ye gittiniz yani.
Evet.
Ha.
Evet, çok seviyorum. Yazar mısın lütfen? Japon Hamza.
<laughs> Okay.
Sağ ol.
Sağ olun Besan, iyi günler.
Görüşürüz. Bilmiyorum. İyi günler.
Thank you.
<laughs>
Diyerekten Tarık Bey'le de sonunda kavuştuk. Günaydınlar efendim. Good morning.
Domo.
<laughs> Bu arada gençler, bu kırılmayan, bataryası bitmeyen Nokia telefonları Londra'da satılıyor. Bilginize, eğer isterseniz alabilirsiniz. Şimdi gençler, İngiliz mutfağını yediğimize göre net bir şekilde içeride de çok bağıramıyorum çünkü gerçekten Türkçe anlıyorlardı ama İngiliz mutfağı yani bir mutfağı kötü demek istemiyorum ama Türkiye'den gelen birisi için bence asla tatmin etmeyen bir mutfağı var. Türkiye'nin kahvaltısı 10 numara 5 yıldız. Gelirseniz bir kere denemelik yiyebilirsiniz. Yavaştan tekrar şöyle Londra sokaklarına düşüyoruz ve birazcık turistik bir gezi yapalım diyoruz. İlk günü hem Instagram için yapalım, son hikaye bir iki tık malzeme de çıkar diye düşünüyorum.
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal. I must have been wrong. Guess your love is strong for.
Bu arada bu tuğlalarla ilgili kırmızının olması yanmasının daha uzun sürdüğünü, tuğlanın yanmasının daha uzun sürdüğü anlamına geliyor. O yüzden daha da makbul olmuş oluyor. Zaten şurada görüldüğü gibi şurası biraz daha siyah tuğla, buradaki kırmızı tuğla. Yani bu evler daha makbul açıkçası, daha pahalı.
So far from home.
Bu arada İngiltere sokaklarında şöyle arabaları sık sık görebilirsiniz. Yani bunlardan tutun farklı farklı Lamborghini, şu bu, yani lüks arabaları.
Sık sık araba değil, Rolls Royce abi.
<laughs> Yani bu adamlar zaten böyle çeksin etsin diye dolaştırıyorlar yani böyle sokak ortasında.
<laughs>
Hatta yani şöyle bir şey var ki Mayfair alan diye bir yer var burada. Orada böyle insanlar sırf arabayı gösterip yani tamamen gösteriş için arabayı getiriyorlar, koyuyorlar. İşte bir kahve içiyorlar, arabanın önünde insanlar fotoğraf çekiniyor o sırada ya da arabaya biniyorlar, sadece böyle bir etrafı turluyorlar sırf insanlar fotoğrafını çeksin diye. Hani öyle değişik bir kültür var. Gerçekten hani ben arabanı asla anlamam ama arabaların kaliteli olduğunu ben bile anlıyorum ya. Hani hakikaten burada zenginler zengin yani onu görebiliyorsun. Bakın şurada mesela yine gösteriş için çıkarılmış bir araba. Büyük ihtimalle şuradan güzel bir saat alıp adam evine falan dönecek yani. Ve biz de burada bunu böyle <laughs> çekiyoruz marifetmiş gibi. <laughs>
<laughs> Yok, bize zaten çekmek düşüyor. Hani çekmesek olmaz.
Değil mi? Adam zaten bunun için çıkarmış ha.
Kesinlikle.
<laughs> Yalnız bakın her tarafta marka brandleri var. Böyle asılmış görebiliyor musunuz? Şurada, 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 şurada. Ya bak Fendi'yi ben bile biliyorum yani. Her taraf marka bayrağı. Yani bana asla hitap etmiyor. Benim bagajım yok. Ben dün aynı tişörtü iki kere giydim yani. Üstünü, koltuk altını yıkadım. <laughs> Tekrardan giydim. Öyle de pis bir çocuğum. Ama eğer yani bunlar size hitap ediyorsa gayet de güzel seveceğiniz bir sokak. Hala anlamam ama benim giydiğim tişörtten ne farkı var? Yani ne kadar daha kaliteli olabilir abi bir tişört, bir kıyafet? Bu arada büyük ihtimalle kimse merak etmiyordur ama benim en sevdiğim araba Mini Cooper. Büyüyünce bir tane bundan istiyorum. Bu arada dün bana mı öyle geliyor diye düşünmüştüm de bakın şu an kapalı alandayız. Yani hem böyle kırmızı halıya ayağımız bir kere de olsa bassın diye girdik. Hem de yani maskenin kullanılmadığını da göstermek istiyorum. Burada artık maske olayı tamamen kalkmış bir vaziyette. Mesela şu arkamdaki adam tak. Oo maşallah o kadar abi ne alıyor insanlar ya. Biz de var ya kırmızı halıda yürüyoruz diye seviniyoruz ha. Bu arada gençler Londra'da böyle bin bir türlü square yani meydanlar var. Şu arkamda gördüğünüz ise bir saniye Piccadilly Circus denen bir yer. Görünüyor muyum ben? Buranın yani Taksim Meydanı gibi bir yer. Farklı farklı Trafalgar Square'lerden, Piccadilly Square'lerden tutun. Farklı farklı square'leri, meydanları gezmenizi de tavsiye ederim. Hepsinin bambaşka bir vibe'ı var. Hepsinin bambaşka bir enerjisi var. Ve hepsi de gerçekten mükemmel ötesi. Instagram ve Japon Hamza son iki aylık mükemmel şeyler çıkıyor. Bilginize bir sonraki meydana gidiyoruz. Let's go. Gençler şu anda yine bakın bir meydana geldik. Leicester Square denen bir yer. Yani burada da böyle sokak gösterisi yapıyor abimizin biri.
Ve son olarak da meydanlardan en büyüğü olan Londra'daki Trafalgar Row meydanına geldik. Şurada Big Ben'i görebilirsiniz. Birazdan oraya da yürüyeceğiz. Beni böyle takip et canım Tarık. Beni takip et, beni takip et. Arkandaysa National Gallery Museum. Burası bu arada beleş. Yani birçok beleş şeyle birlikte buraya da geleceğim ama başka bir videoda. Çünkü o özellikle beleş şeyler videosu diye bir tane yapmayı düşünüyorum. Ve yine tabii burada da güzel müzisyenler veya sokak performansları sanatlarını icra ediyor.
If I here, and if I just lay here, would you lie with me and just so at the world?
Gelin görün. Big Ben'e gidiyoruz artık, meydan meydan çünkü yeter diye düşünüyorum. Bu arada Tarık'ı tanımayanlara hemen Tarık'ı tanıtmak istiyorum. Kendisi eğer Danimarka videosunu izlemediyseniz benim resmi olarak en eski arkadaşım. 2 yaşından beri, Japonya'dan beri arkadaşız. Ve bu nedenden dolayı da ikimizin de Japon pasaportu var. Yani benim dışında tanıdığım iki Türk'ten bir tanesi Japon olan. O yüzden böyle spontane bir şekilde Danimarka'ya gitmiştik. Sabah gittik, akşam döndük. Yani o 2-3 gün önce Londra'ya geldi, ben de peşinden geldim falan. Böyle şeyleri yapabildiğim nadir arkadaşlardan. O yüzden kendisine de teşekkür ederim bu kültürlerini, bilgisini bizimle paylaştığımız için.
Rica ederim, ne demek. Her zaman.
Tarık benim en yakın ve en eski arkadaşlarımdan bir tanesi. Dırı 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 dırı. Meşhur Big Ben abi, yıllardır gelmek istediğim, yıllardır Google'da gördüğünüz anam babam Big Ben. Aşağı tarafı hala restorasyonda ama üstünü artık net bir şekilde görebiliyorsunuz. Saat bu taraftan bozuk, direkt 12'de bırakmışlar gördüğünüz üzere.
Bu arada şu tarafta da Westminster var. İki tane meclis var. Bir tanesi milletvekillerinin seçtiği, diğeri de Lordlar Kamerası dediğimiz kraliçeye ait lordların bulunduğu yer. Lordlar Kamerası tarafına ücretsiz girilebiliyor haftanın belli günlerinde. Ülkeyle ilgili siyaseti bu binada gerçekleştiriyorlar.
Böyle Tarık'la birlikte gezmenin güzel yanı, mesela benim yorumum aa çok güzel, aa çok böyle otantik, aa çok unique. Tarık'a gelince işte burada meclis var, işte burada siyasi işler gerçekleşiyor. <laughs> Tam böyle ortada dengeleniyor gibime geliyor. Ama geldik gördük, çok şükür bin şükür Big Ben hayırlı uğurlu olsun, bucket listemizde tamamlamış bulunmaktayız. Ve son olarak da şu güzelim yine parktan yürüyerek geçerek geldiğimiz yer Buckingham Palace. Yani o meşhur Queen Elizabeth'in yaşadığı, ikamet ettiği yer. Bu arada ilginç bilgi, bunun bir tane bayrağı var. Kraliçe geldiğinde onu asıyorlar. Şu an o indirilmiş bir vaziyette olduğu için kraliçe burada değil demek. O var olduğunda ise evinde konaklıyor anlamına geliyor imiş. Bu arada Tarık'tan yine ufak bir bilgi. Bu sene artık güzelim Queen Elizabeth'imizin tahta geçeli 70.
Yılı imiş ve bununla birlikte kutlamalar yapılacakmış galiba. 70. yıla özel ekstra bir tatil günü veriliyormuş ve eğer yapılırsa da 60. yılda yaptıkları gibi böyle ziyafet veriliyormuş. Yani yemek dağıtılıyormuş.
Sokaklarda.
Sokaklarda Tarık Bey'in dediğine göre. Bu arada gençler sokak yemek videosunu ayrıyeten göstereceğim zaten ama hot doglar burada çok meşhur. Tanesi 7 pound olmasa şimdi de yer böyle size gösterirdim yani. Ama burada gayet tasarruflu bir şekilde vakti geçirmek istediğim için sokak yemek videosunu ayrıyeten göstermek istiyorum. Onun yerine şu anda Tarık'la birlikte kahve içmeye gidiyoruz ama ne içeceğiz? Beleş kahve içeceğiz ve nasıl yapacağız derseniz de. Öncelikle bulmanız gereken şey şurada gördüğünüz güzelim Caffè Nero. Buraya gelirken bu arada Chinatown'dan geçmenizi tavsiye ederim. Böyle Çinlerin burada kurduğu bir mahalle, devasa bir mahalle. Çin, Japon, Asya mutfağı tarzı şeyler görebilirsiniz ve gerçekten kokusuyla, şusuyla, busuyla tam böyle gerçekten has Çin mahallesi oluşmuş bir yer. Ve oradan geçip tekrar söylüyorum, Caffè Nero'ya geliyorsunuz. Neden Caffè Nero derseniz de göster kardeşim magical aletimizi. <laughs> Şöyle bu arada daha detaylı göstermek istiyorum. Bu herhangi bir Caffè Nero kartı değil. Arkadaki Türkçeden de görebileceğiniz üzere Türkiye'de biriktirilmiş ve hediye kuponu İngiltere'de kullanılacak olan bir Caffè Nero hediye kartı. Ve sadece Tarık'ta değil, dırı dırı benim de bir adet Türkiye'den kalma hediye kartı var. Yani o kadar eski ki yıpranmış cüzdanda ama ben de yeni hatırladım bu vardı falan diye ve o yüzden iki tane böyle beleşe kahvemizi alabileceğiz. Alıp geliyorum kanki ben, görüşürüz. Yeah. Thank you. Yalnız kanka seninki soğuk.
What the fuck?
<laughs> Frappe.
Niye ya?
<laughs> Sen ne aldığını biliyor muydun? Direkt en pahalı şeyi mi aldın?
Abi.
<laughs> Hediye diye en pahalı şey istedin değil mi?
Ya bu muymuş? Kampe.
Kampe. <laughs> Bu arada aldığımız kahveler, Tarık zaten en pahalısı diye gitmiş soğuk bir tane almış. Ben de var ya hot chocolate dedim, adam Batman chocolate verim. Herhalde aynı çikolata falan filan diye düşündüm. Ve hani tadı o kadar kötü ki. Yani böyle bir ekşimsi, garip bir böyle baharatlı bir çikolata tadı var. Gerçekten ekşiyor yani yüzün ister ister. <laughs> Yine bir şeyi tam beceremedik yani, hayırlı olsun. Kahve ciddi anlamda inanılmaz kötü olduğu için şuradaki marketten bir tane meyve suyu ve tuna sandviç alayım dedim. Bunlar hem market fiyatları videosunu ekstradan göstereceğim ama şöyle bir tane Gatorade abi 591 mililitre 2,5 pound, yani yaklaşık <laughs> olarak 30-40 lira arası bir şey yapıyor galiba.
Bana onu söyle.
Elimdeki tuna sandviç de birlikte yeriz diye düşündüm. Zaten bayağıdır yürüyoruz. 2 poundmuş. Şu an indirimde 2 pound vardı. O da yaklaşık yine 35-40 lira arası. Şurada elimde <laughs> 80 liralık bir mal duruyor. Yani sabah 13 pound verdiğim kahvaltıya bence 1000 basar. Bu arada gençler şimdi bir anda dışarıda yağmur yağmaya başladı. İçeri girdik. Sonra mesela az önce bir adam <laughs> vardı, Tarık'ın abisi Ömer de geldi yanımıza, bize eklendi. Az önce bir adam dışarı çıkacaktı, işte şemsiye vermemizi istiyor musunuz falan diye teklifte bulundular. Yani bu yağmurla yaşamanın şeyini burada gerçekten görebiliyorsunuz.
Şimdi artık Tarıklardan da ayrıldık ve hostele yaklaşık 10 dakikalık mesafede böyle dönerci buldum. Döner aldım ve buradaki döner hakikaten büyük büyük. Toplamda 9 pound tuttu. Bir döner, birazdan döneri açıp göstereceğim. Yanında şöyle koca bir kutu patates ve ek olarak da tatlı niyetine bir tane şöyle cookie 9 pound'a yiyebiliyorsunuz. Patatesi gelecek olursak gerçekten fırında taze taze ısıtılmış, sosu da bol bol asla eksiltilmemiş güzel bir patates. Mükemmel. Gelelim dönerimize abi. İçinde sosundan tut, tavuğundan, acısından, turşusundan, marulundan, soğanından her şey var. Sos ekledi. Ya ne istiyorum dedi abi, bir tane sos istiyorum dedi. Yani <laughs> bol soslu, bol soslu, güzel böyle yumuşacık ekmek arası. Kocamandı bak, kafam kadar yani, döner de bayağı büyük aslında. Ya Allah bismillah diyerekten bayağı iyi yani, net bayağı iyi. Bak sabah 8'de evden çıktım, şu anda 7'ye geliyor saat. Yaklaşık 11 saattir aralıksız yürüyorum ve tek yediğim şey o sabah yediğim kahvaltıydı. Ortalama böyle klasik bir gün yani, kahvaltı yaptım, ufak bir öğlen sandviç yedim. Bir de şu an akşam bir tane ekmek arası döner yiyorum. Yani fiyat olarak toplamda 25 pound'a yakın bir şey harcadım herhalde ve kahveyi de bedavaya getirdim. Normalde hadi 20-28 pound falan olsun. Onun dışında ekstra bir müzeye para vermedim. Her yere yürüyerek gittim. Toplu ulaşım kullanmadık. Birçok kişi çünkü yazmış böyle Instagram Japon Hamza son 2 ayla ne kadar tuttu falan filan diye. Diyerekten bugünkü videoyu bitirmek istiyorum. Londra'da ilk gün çok güzeldi. Tek merak ettiğim şey şu güzelim döneri yedikten sonra bagajım hostele geldi mi gelmedi mi? Çünkü hava yollarında beni aradılar ve kargoya verildiğini söylediler.
1 hour later.
Diyecektim ki maalesef valizim hala gelmemiş. Yani gerçekten üzücü ya abi. Yani bagajın gelmemiş olması. Yani bir de durum o kadar saçma ki hani uçakta fazla ağırlık varmış da şöyleymiş de böyleymiş de hani valizin nerede olduğunu bilmiyorum etmiyorum falan da filan da ve bu sabah yani kargoya verildiği söylendi bana ama yine de yok ortada. Ve gerçekten içinde önemli eşyalarım var ve onsuz ben hani geziye de devam edemeyeceğim. Ah, neyse bu hepimize ders olsun abi. Gerçekten önemli şeylerinizi her zaman yanınıza alın. Bagaj hiçbir zaman garanti değil. Keyfi bir şekilde konmayabiliyor. Yani böyle bir durumun içine girip de bana hiçbir haber vermeyen Pegasus Hava Yolları'na da buradan selamlar. Sağ olun, var olun gerçekten. Sizin yüzünüzden ben bütün günlük eşyalarımı, diş macunu, diş fırçamından tutun yani bir ton böyle kıyafet, üst falan filan tekrardan almak zorundayım şu anda. Kaldı ki o bagajın içindeki maddiyat falan gerçekten yani bilmiyorum öyle sorumluluk <laughs> alınabilecek şeyler değil. Hayır, bugün Pegasus'tan aradılar beni, kargoya verildi diye. Dedim ne durumda, takip numarası verebilir misiniz? Hangi kargoya verildi? Hiçbir bilgi yok ellerinde. Sadece kargonuz verildi, bilginize deniyor. Yani ben buradan nasıl yola çıkabilirim? Bir de hani ben Hindistan'dan alışkınım böyle eşyalarımın çalınmasına, yok olmasına, bir anda kaybolmasına falan da bu durumu yani altında kalkamayacak o kadar insanlar var ki Allah korusun ya. Neyse sakinim, gayet de mutluyum yani. Pozitif bir şekilde güne devam ediyorum. Tek bir sıkıntı, yarın bir hortum mu kasırga mı ne geliyormuş galiba İngiltere. Ve ben yarın Çok böyle çok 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 gitmek istediğim bir müze. Hatta sizlerden de bana teklif edilmişti. Buraya kesin git Hamza abi diye. Hortum olursa iptal olabilir. Emin değilim ne olacak. Bir de hortum olursa kargo gelmeyebilir. Hani gerçekten eğer kargoya verildiyse bagajım yarın hortum yüzünden de gelmezse ben artık yani <laughs> vallahi çıldıracağım ama yapacak bir şey yok. İyisiyle kötüsüyle seyahat böyle bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Londra'da ilk günümde. Sayonara.